Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcıları Avukat Lütfullah Önder ve Avukat Mustafa Pak, Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'ı makamında ziyaret etti. Konser soruşturması kapsamında yapılan destek ziyaretinin ardından Lütfullah Önder, Mansur Yavaş'ın şeffaflığıyla Türkiye'nin kalbinde taht kuran bir isim olduğunu söyledi.
Sayın Başkanımızı özellikle bu son süreçle ilgili ziyaret etmek istedik. Kendisinin basın açıklamasında bir sözü vardı: doğru duvar yıkılmaz. Biz kendisini doğru duvar olarak görüyoruz. Bu anlamda dürüstlüğüyle, şeffaflığıyla bütün Türkiye'de de milletimizin gönlünde taht kurdu. Bu süreçte kendisini yıpratmaya çalışanların maksatlarını da biliyoruz, görüyoruz. Yanında olduğumuzu belirtmek üzere Genel Başkanımızın hem selamlarını hem mesajlarını iletmek üzere geldik.
Mansur Yavaş ise hukuku özledik dedi. BTP Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın da benzer adaletsizlikler yaşadığını hatırlattı.
Öncelikle Sayın Hüseyin Baş Genel Başkanımıza, çünkü o da benzer şekilde adli kontrole tabi tutulmuştu. Bir parti genel başkanının tabi adli kontrole tutulması pek görülmüş bir hadise değil. Hepimiz hukuku özlüyoruz. Bizler de hukuk karşısında hesap vermeyi kendimiz bir şeref olarak görüyoruz. Çünkü kendimize güveniyoruz her şeyden önce. Benim basın toplantısı yapmamın da en büyük sebebi adalet istemekti. Adaletin herkese eşit davranmasıydı. O gün toplantıda gösterdik. Eski döneme ait yaptığımız suç duyurularına nasıl davranılmış. Hiçbir tanesinde adli kontrol yok, gözaltı yok. Ama maalesef Ankara Büyükşehir Operasyon adı altında daha çok şahsımı yıpratmaya yönelik bu tür yayınlar oldu. Teşekkür ediyorum. İnşallah el birliği vererek toplumca hukukun üstün olduğu sistemi hep birlikte getireceğiz tekrar.